Görüldü.
Hangi kilisede lan? Şu kilisede mi? Orada hiç kiliseye benzemiyor. He, şurada. Tamam ben karşı yere gireyim, cama gideyim o zaman dur.
Oğlum burada adam benim yanımda.
Nasıl Hüseyin ölecek Zeynep? Hüseyin ölecek.
Biri daha var. Ya donuyor ya.
Burada yok.
Gel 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 buraya gel. Bana gel bana gel. Hüseyin abla gel beni kaldır. Gel gel gel.
Geliyorum geliyorum.
Zeynep hareket etme.
Help!
Abla beni kaldırınca direkt Zeynep'e koy.
Zeynep.
Hiç durmadan Zeynep'e koy sen. Adam geliyor.
Kurtaramayız. Zeynep'i nereden bulacağız? Zeynep tam neredesin? Ha, öldü.
Evet.
Gidemedim. Önce Zeynep'i kurtarsaydım.
Adam burada bir yerde yakında.
Hala bir adamı göremedim, çıldıracağım ya. Geleyim Hüseyin. Geleyim Hüseyin yanına da bari.
Ne oldu? Ne oldu?
Bomba atsana.
He? Ne oldu? At kafalı ne oldu?
Öldü mü herkes?
Sen neredeydin lan? Sen neredeydin ki? Ben de altı var.
Aldım aldım aldım.
<laughs> Altım aldım sen de gidirdin diyor ya.
Çantada yer yok biraz. Biraz atayım da. Hastane kitinde kaldı gözüm.
dört x attım buraya. iki x attım buraya.
Oğlum beni kim vurdu? Şşt, Hüseyin.
Geliyor. Nereden vurdu?
Oğlum bir şeyler oluyor Hüseyin. Adam vurdu.
Abla dur geliyorum ben.
Nereden vurdu? Beynimi deldi adam. Lootlanırken.
Hüseyin beni bırak sen istersen. Niye der? Adamı öldür Hüseyin.
Abla bir dakika, abla bir dakika, abla bir dakika. Dur bir sus.
Susmayacağım Hüseyin. Alan
Abla kime sıkıyor? Can bas sen, can bas.
basıyorum. Öldük.
Evet, V S satmış.
Öldü öldü. Gidelim buradan. Can basa. Can kalmadı.
Nasıl kalmadı ya?
<laughs> Şu adam belini sürtüyor. Adam dik. Hüseyin araba var mı? Bittik biz.
Bilmiyorum, garaj öbür tarafta kaldı.
Bittik biz. Biz öldük Hüseyin.
E, iki yüz metre niye bittik?
Biz öldük öldük.
iki yüz metre, iki yüz metre bir şey olmaz. Ha, altı yüz metre oldu.
Ne iki yüz Hüseyin ya. Bırak ya. Gittik.
Sen gidersin de ben gitmem.
Sen de gideceksin.
Yo.
Senin canın benden tık fazla.
Ama benim dört tane kitim, on tane sargı bezim, bir tane de sağlık çantam var.
Sesim, sesim kapalıymış. İki saattir burada boğazım acıdı yırdı.
Benim de var. Benim de.
Biz de ne diyorduk biliyor musun? Zeynep niye acaba öldü diye hiç bize bağırmıyor.
<laughs> Boğazım acıdı iki saattir.
Şuraya bir yere drop düştü az önce ya.
Ne savaşıyorsun?
Acaba aldılar mı ki drop'u? Burada bir yerdeydi la. Yok kanki, duman, duman çok yakındı ya. Yok oğlum, o kadar uzak değildi. Gökhan dumanı çok yakındı ya. Abla nereye gidiyor?
Alana.
Alana.
Niye? Niye ayrı gidiyor?
E, seni bekliyorum ben, ağır gidiyorum.
Kim ağır gidiyor?
Ben. Ağaçların oradan gidelim bari.
O drop, aa drop burada la.
Gel. Nerede? Nerede?
Gel gel bana doğru gel. Boş ver nerede olduğunu. Gel.
<laughs>
Kafaya mermi yiyecek orada kalacak ha.
Oğlum o kadar sen çok geride kalmışsın.
Kim?
Vay.
Takılmamış lan bu drop'a.
M K var. sekiz X var.
Neler var geliyorum.
Gelme, senlik bir şey yok.
Yoksa dönüyorum.
Sen bilirsin.
Geleyim mi gideyim mi? Bakayım mı?
Git, drop'a gitme Hüseyin, yanına git.
La drop'a bakma, yanıma gel.
Alan daraldı alan.
Abla altı X istiyor musun?
Hı.
<laughs> Bulursan bana da versene.
Bende dört var. İstiyorsan sana şey vereyim. iki var boşta.
<laughs> Sağ ol, Allah razı olsun ya.
Ha üç varmış. Üç var üç.
Vallahi Allah razı olsun.
Üç vereyim mi?
Yok ben ne yapayım üç tane. üç bende.
Ya bir sürü silahım var vallahi biraz sıkalım.
Bende üç var, altı var. Bir sürü silahım var. Bir sürü silahın mı var?
Mermim çok ya birilerine. Çok ya. Mermim mermim.
Ha, bir sürü silahım var deyince. Gel kız gel gel.
Çantada yer yoktu daha alacaktım.
Gel gel buraya gel gel yanıma gel.
Neredesin?
Arkandayım gel. Al.
Geldim.
<laughs>
Dur çantada yer
iki x at da onu al.
aldım attım. Artık bir tane bir çöp alamam.
Bir zahmet almadı artık yani.
Artık birilerini öldürmek istiyorum. Sabahtan beri sıfır insanla bot bile öldürmedim ya. Ya.
Sıfır mı?
Ya. Ama orada bot var bot.
Oho.
O araba.
Ha, mont.
Motor o motor. Sence o adam olsa ben şimdi bırakır mıydım onu?
Şu drop düşmüş ya orayı keselim.
Şov.
Neyle?
Şu orada.
Toki dolu. Aha, adam, adam şuradaydı la.
Ben ortalardan şu ağacın dibinden yürüyecektim de.
Gülşen nereye gidiyorsun?
Alan geldi.
Hüseyin yanına git. Alan geliyor.
Hüseyin daha on altı kişi varmış ya.
İki bizi çık on dört.
Adamlar bence karşıda şeyde terasta.
Terasta değil, Toki'deler.
E ben ne diyorum? Ne diyorum?
He.
Çıkmayın çatışma var.
Ben bir bakayım neredeler.
Abla sakın bak yanlışlıkla bile ateş etme.
Şu evlerde şey. Tamam şu evlerde yoklar tamam mı?
Deyip ateş ediyor.
Okuldan sıkıyor onlar ya.
Drop'un orada. Yok, drop'un orada. Bu okuldan akıllı işte.
Hüseyin sıkıyorlar işte.
Bunlar şu pencerelerden birinde ama o arabayı bize yedirirler.
Arabayı sal. Pencerelerde hiç kimse yok. Hüseyin ben baktım altıyla.
Öne bakan pencereler.
Vay.
Şey küçük gidelim.
Drop oraya düştü yine.
Bir dur, bir sabit dur.
Hüseyin adam görürsem de mi sıkmayayım?
Dur orada. Sıkma. Ben sıkacağım, dur. Oğlum sabit dur lan. Oğlum sabit. Vay şerefsiz yürüyor. Heh. E sen iyi güzel onlara sıktın. Gerizekalı hiç düşünüyor musun arkamdan biri de bana sıkar diye? He? Hiç düşünüyor musun?
Vurdun mu?
Vur. Vur. Vur.
Ben göremiyorum buradan. Hüseyin yanına geleyim mi?
Vuramam oğlum, içeri girdi çöktü. E zahmet olacak. E, zahmet olacak.
Oğlum ben niye gelmiyorum biliyor musun? Seni öldürürlerse buradan destek vereyim diye.
Sağ ol ya, Allah razı olsun.
Gördün mü sen?
Beni vururlar şimdi. Beni vururlar şimdi. Ben biliyorum başıma geleceği.
Kulübe nerede kaldı lan? Böyle yapacağım da. Göstermiyor ki. Yok.
Vur vur.
Vur.
Ana lan niye geçti?
Vur.
Abi yiyor yiyor düşmüyor bu herif ya. Kız adam adamın yanından gidiyor. Allah canını almasın ya.
Adam nerede lan?
Hadi bir de bir kere daha göster ya. Bir kere daha göster ya.
Gülşen kaç, Gülşen kaç, kaç, kaç.
Burada mı adam? La bakıyor.
Oğlum o nasıl bayıldı lan? Alan düşürdü onu lan.
Gülşen, Gülşen. Senin yanında adam var.
Vurdu.
Hüseyin. Bana bak.
Biliyorum lan.
Öldük. Öldük. Hadi Hüseyin sen öldür. Seni görelim. Kitin yok mu kitin?
Ya bir saniye ya.
Geberdi.